İkinci ünitemize devam ediyoruz. Eski çağlarda Türkiye ve çevresi, Tarih 1. Tarih öncesi devirlerde Anadolu. Türkiye, tarih öncesi devirlerde üzerinde birçok medeniyet kurulan çok önemli bir yerleşim merkeziydi. Ülkemizin tarihi Yontma Taş devrine kadar uzanmaktadır. Tarih öncesi dönemlere ait en önemli yerleşim yerleri şunlardır. Antalya Beldibi Karain Mağaraları, Diyarbakır Çayönü, Çanakkale Truva, Konya Çatalhöyük, Burdur Hacılar, Yozgat Alişar, Çorum Alacahöyük. Tarih öncesi devirlere biz prehistorik devirler daha önce söylemiştik. İnsanların varoluşundan yazının icadına kadar olan döneme denir. Tarih öncesi devirlerin birbirinden ayrılmasında kullanılan araç ve gereçlerin niteliğine bakılmıştır. Buna göre tarih öncesi devirleri şu şekilde sıralayabiliyoruz. Taş devri, Kalkolitik taş bakır devri ve Tunç devri. Taş devri oldukça uzun bir süre. Bu sebeple kendi içerisinde eski taş, kaba taş veya orta taş, yontma taş, yeni taş veya cilalı taş devri olarak ayırabiliyoruz. Şimdi bunları inceleyeceğiz. İlk olarak taş devri. Eski taş, kaba taş veya paleolitik devri. Türkiye'de eski taş devri milattan önce 600 bin ile milattan önce 10 bin yıllar arasında yaşanmıştır. Bu tarih öncesi yerleşim merkezlerinden en eskisi Antalya'da bulunan Karain Mağarası'dır. Henüz alet yoktu, sivri cisimler kullanılıyordu. Ağaç kovuklarında ve mağaralarda, nehir yataklarında yaşıyordu insanlar. Tabiatta hazır bulduklarıyla avcılık ve balıkçılıkla geçiniyorlardı. Yani avcı ve toplayıcı bir yapı sergiliyordu. Dönemin sonuna doğru üretim ekonomisine geçilmiştir. Bu yerleşim yerleri ülkemizde Antalya'da Karain, Beldibi ve Belbaşı mağaraları bu döneme ait önemli merkezler. Orta taş, yontma taş veya Mezolitik devri. Türkiye'de Orta Taş devri 10.000 ile milattan önce 8.000 arasında.
Taşlar çakmak taşı yontularak savunma amaçlı kullanılmış. Soğuklardan dolayı mağaralara ve ağaç kovuklarına çekilmiştir insanlar. Mağaralara hayvan resimleri çizmişlerdir. Dönemin sonlarına doğru da ateş bulunmuştur. Göçebe hayattan üretim ekonomisine geçilmiştir. İnsanlığın toplayıcılık ve avcılıktan üretime geçiş yaptığı bir dönemdir. Antalya'da yontma taş dönemine ait taştan yapılmış el aletlerine ve mağara resimlerine rastlanmıştır. Bu devri yaşayan insan toplulukları ilkel bir göçebe hayat sürmüşlerdir. Bu yerleşim yerleri Antalya'da Beldibi Mağarası, Göller yöresinde Baradis, Samsun'da Tekkeköy bu devre ait önemli yerleşim merkezleri. Yeni Taş, Cilalı Taş veya Neolitik devri. Yeni Taş devri ülkemizde M.Ö. 8000 ile M.Ö. 5500 yıllar arasında yaşanmıştır. Buzullar kuzeye doğru çekilince insanlar mağaralardan çıkmışlardır. Çanak çömlek kullanılmıştır. Toprak ve kilden kaplar yapılmıştır. Tarım yapılmıştır. Özellikle arpa ve buğday tarımı. Örgüler kullanılmıştır. Köyler kurarak yerleşik hayata geçilmiştir. Taş ve kerpiç kullanılmaya başlanmıştır. Kamıştan kulübeler yapılmıştır. Dolmen ve menhir denilen mezarlar yapılmıştır. Hayvanlar evcilleştirilmiştir. İlk insan toplulukları oluşmuştur. İlk üretim ile ticaret yapılmaya başlanmıştır. Bu yerleşim yerleri Diyarbakır'da Çayönü, Gaziantep'te Sakçagözü, Konya'da Çatalhöyük önemli merkezler. Arkadaşlar, dünya tarihinde ülkemizin coğrafyası önemli yer işgal ediyor bu devreyle ilgili. Yani Cilalı Taş Devri, yani Yeni Taş Devri, insanlık tarihinin ilk yerleşim yeri Konya Çatalhöyük olarak kabul ediliyor. Yine ilk üretim yapılan yer ise Diyarbakır Çayönü kabul ediliyor. Kalkolitik Taş Bakır Devri. Ülkemizde milattan önce 5500 ile milattan önce 2500 yıllar arasında taş bakır devri yaşanmıştır. Dini inanışlar gelişmiştir. Tanrılar edinmeye başlanmıştır insanlar. Madenler eritilerek kullanılmaya başlanmıştır bu dönemde. Taş devrinin sonlarına doğru maden keşfedilmiş. İlk kullanılan maden de bakır. Çanakkale'de Truva, Burdur'da Hacılar, Yozgat, Alişar, Yozgat'ta Alişar, Çorum'da Alacahöyük'tür. Tunç devri.
Tunç devri Türkiye'de milattan önce 2500 ile 1200 yıllar arasında yaşanmıştır. Bu dönemde site denilen ilk yönetim örgütleri yani devletler oluşturulmuş. Anadolu'da üretim artmasına paralel olarak ticaret gelişmiş, toplumsal ilişkiler hızlanmış. Yazı Asurlu tüccarlar tarafından Türkiye'ye getirilmiştir. Anadolu'da ilk yazılı belgeler Kayseri yakınlarındaki Kültepe'de bulunmuştur. Böylece Anadolu'da tarihi çağlar başlamış oluyor. Milattan önce 2000 tarihlerinde. Tekrar bir özetliyoruz arkadaşlar. Kabataş, Antalya çevresinde Karain, Beldibi, Belbaşı mağaraları, Adıyaman Palanlı mağarası, Yontmataş, Antalya çevresinde Beldibi, Göller bölgesinde Baradis, Ankara çevresinde Macunçay, Samsun yakınlarında Tekkeköy, Cilalıtaş, Diyarbakır, Çayönü, Gaziantep, Sakçagözü, Konya Çatalhöyük ilk yerleşim şehri, Kalkolitik devri, Çanakkale, Truva, Denizli Beyce Sultan, Burdur Hacılar, Yozgat Alişar, Çorum Alacahöyük, Van Tilkitepe. Truva'da altın ve gümüşten süs eşyaları bulmuştur. Alacahöyük'te 13 prens mezarları, heykeller bulunmaktadır. Anadolu'da tarihi devirler M.Ö. 2000 ile 1800 yılında başlamıştır. İlk yazıyı Asurlu tüccarlar getirmişlerdir. Kayseri Kültepe'de Karum denilen Asurlu tüccarlara ait pazar yerleri bulmuştur. Karum'da bulunan bu yazılar ticari ve hukuki tabletlerdir.